Evet, merhaba, hoş geldiniz. Apple'ın WWDC lansmanı ile karşınızdayım. Bir tarafı öyle böyle, bir tarafı gerçekten güzel bir lansmanda. Bir tarafından kastım şu: iOS, macOS, iPadOS klasik güncellemeler yani öyle böyleydi. Güzel miylerdi? Güzellerdi ama ortaya sunulan şey çok da heyecan uyandıran bir şey değildi. Ancak Apple Intelligence tarafına geldiğimizde ben açık konuşayım, Apple Intelligence'ı beğendim. Bize gösterdikleri kadarıyla gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bunu ayrıca not düşmek lazım. Bunları söyledikten sonra hemen videoya başlayalım. Lafı çok fazla uzatmayalım. Ama öncelikle beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi bize WWDC'de neler anlattılar, neleri güncellediler? VisionOS, iOS, Audio ve Home başlığında AirPods ve Apple TV'yi anlattılar. WatchOS, WatchOS artık nasıl derseniz Apple'ın saat arayüzünü güncellediler. iPadOS, macOS ve son olarak Apple Intelligence'ı bize anlattılar. Hemen VisionOS'la başlayalım. Bizi çok fazla ilgilendirmiyor ama VisionOS yeni ülkelere geliyor ve gelen ülkelere bakarak Türkiye'ye ne zaman geleceğine dair fikir yürütebiliriz. Şimdi VisionOS 2 tanıtıldı. 2000 tane Vision Pro'ya özel ve 1,5 milyondan fazla doğal olarak iPad ve iOS uygulaması olan ama Vision Pro'da çalışan uygulama olduğunu söylediler. Spatial video çekim için Canon R7 özel lens getirilmiş. Spatial videoların Final Cut'ta editlendiğini ve Vimeo uygulamasında izlenebildiğini söylediler. Burada Vimeo uygulamasını göstermeleri ilginç bir detay. Apple'ın Immersive Video diye bir video tipi var. Apple bunu 8K 180 derece geniş açıya sahip Spatial Audio ile, yani çevresel sesle kaydedilen video olarak tanımlıyor. Blackmagic Design'ın Spatial video çekim için bir ürününü gösterdiler. Ayrıca DaVinci Resolve Studio'nun da bu video formatını destekleyeceğini söylediler. Apple bu Spatial Video üzerine yoğunlaşıyor. Blackmagic Design'la Canon'la anlaştıklarına göre bu işin üzerine gerçekten ciddi duruyor. Çünkü bu iki şirket gerçekten ciddi, bunu söyleyebilirim. Son olarak Vision Pro'nun 28 Haziran'da Çin, Japonya ve Singapur'a, 12 Temmuz'da da Avustralya, Kanada, Fransa, Almanya ve Birleşik Krallık'a yani İngiltere'ye geleceğini söylediler. Bu sene bu ülkelere geliyorsa herhalde gelecek sene belki Türkiye'ye gelebilir. Bunları söyledikten sonra Vision OS tarafında söylenmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bundan sonra iOS tarafına geldik. iOS tarafında ana ekran özelleştirmelerine başlarsak artık ana ekranda simgeleri serbestçe yerleştirebiliyoruz. Karanlık modda uygulamaların simgeleri değişiyor ve artık uygulamaların simgelerini istediğimiz renklerle renklendirebiliyoruz. Bunların örneklerini arkada şu an görüyorsunuz. Denetim merkezinde de çeşitli geliştirmeler var. Denetim merkezi artık bir sayfa şeklinde gruplandırma anlayışına geçmiş. Çeşitli kontrolleri siz burada gruplandırabiliyorsunuz. Çeşitli kontrolleri farklı sayfalara atayabiliyorsunuz. Bu sayfalar istediğinize göre özelleştirebiliyor. İstediğiniz özellikleri, butonları, ayarları kendiniz gruplayabiliyorsunuz. Denetim merkezi geliştiricileri de açıldı. Siz buraya 3. parti uygulamaların butonlarını ekleyebileceksiniz. Ayrıca denetim merkezindeki butonların boyutunu da ayarlayabiliyorsunuz. Yine arkada örneğini göreceksiniz. Denetim merkezi geliştirmeleri kilit ekranına da uygulanmış. Kilit ekranındaki o iki tane buton artık istediğiniz şekilde değişebiliyor. Ayrıca aksiyon butonuna da istediğiniz işlevi ekleyebildiğinizi söylediler. Denetim merkezi geliştirmeleri bu şekildeydi. Bundan sonra gizlilik tarafına geldiler. Artık uygulamaları Face ID, Touch ID veya parola ile kilitleyebiliyorsunuz. Ayrıca artık uygulamaları gizleme desteği gelmiş. Uygulama gizleme, kilitleme kısmını bir kenara bıraktıktan sonra uygulamaların verilerinize erişim mantığı bazı noktalarda değişiyor. Mesela bir uygulama sizin kişilerinizi, rehberinize, kişilerinizi istiyor diyelim. Normalde bunun tamamına ulaşıyorsa artık siz hangi kişilere erişebileceğini tek tek seçebiliyorsunuz. Güzel bir özellik gizlilik için. Bunun yanı sıra bir örnek verdiler. Uygulamalara siz aksesuar bağlıyorsunuz. Bu aksesuar Bluetooth'unuzu ve yerel ağınızı tarama isteği istiyor. Biz yeni bir bağlanma mantığı sunuyoruz. Uygulama geliştiricileri size bunu sunabilir tarzı bir söylem getirdiler. Burasını biraz muğlak bıraktılar. Pratik hayatta uygulanmasını görünce ne olduğunu anlarız. Bundan sonra mesajlar ve mail kısmına geldiler. Şimdi mesajlarla başlarsak Tapbacks adlı mesajlara emoji ekleme özelliğini geliştirmişler. Bunun yanı sıra artık mesajlara zamanlama gelmiş. Mesajı önceden yazıp şu vakitte gönderilsin diye ayarlayabiliyorsunuz. Yazı şekillendirmede çeşitli geliştirmeler yapılmış. Altı çizili, üstü çizili, kalın vesaire vesaire ekranda örneklerini görüyorsunuz. Text Effects adında, yazı efektleri adında bir özellik getirmiş. Bunu anlatmaya gerek yok. Yine arkada örneklerini görüyorsunuz. Güzel bir özellik olmuş. Yazılara animasyonlar eklenmiş diyebiliriz. Bildiğiniz gibi iPhone 14'te gelen bir uydu bağlantısı özelliği vardı. Artık siz iPhone 14 ve üzerinde uydu bağlantısıyla iMessage üzerinden mesaj gönderebiliyorsunuz. Ayrıca SMS de gönderebiliyorsunuz iMessage'in yanı sıra. Tabii ki biz bunu kullanamıyoruz ama yarın bir gün Türkiye'de kullanıma açılırsa güzel bir özellik gerçekten, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Mesajlar kısmını bitirdikten sonra mail kısmına gelirsek. Mail uygulamasında mailler artık otomatik olarak kategorilendiriliyor ve maillere yeni bir özet görünümü getirilmiş. Gönderen kimliğine göre mail gruplandırması yapılıyor. Ayrıca siz bunu kategorilere göre de yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra biraz kategori dışı geliştirmeler var. Apple Maps'te topografik haritalara bazı geliştirmeler getirilmiş. Ayrıca Apple Pay'de iki iPhone'u yan yana getirerek siz karşı tarafa para gönderebiliyorsunuz. Ama Apple Pay Türkiye'de olmadığı için bizim için çok fazla bir anlamı yok. Günlük uygulamasında da birkaç tane geliştirme var. Artık siz günlük uygulamasına duygu durumunuzu kaydedebiliyorsunuz. Artık günlük uygulaması yazma zinciri, kelime sayısı gibi bazı istatistikleri tutuyor. Bunun yanı sıra günlük içerisinde basit kelimelerle arama yaparak çeşitli sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Günlük uygulamasını bir kenara bıraktıktan sonra oyun modu iPhone'a gelmiş. Daha kararlı, daha tutarlı bir FPS deneyimi için oyun modunu açtığınızda arka plan etkinliklerini azaltıyor. Bunun yanı sıra oyun modu açıkken kontrolcülerin ve AirPods'un gecikme süresini düşürüyor dedi Apple. Bundan sonra fotoğraflar uygulamasına geldiler. Fotoğraflar uygulamasının tasarımı değişmiş. Filtreleme seçeneklerine ekran görüntülerini gösterme diye bir seçenek gelmiş. Bir de Collections uygulamasını gösterdiler. Burada fotoğraflar uygulaması zaman, kişi, hatıra, yapılan gezi ve başka başka kategorilerde fotoğraflarınızı ve videolarınızı otomatik olarak gruplandırıyor, kategorilendiriyor. Güzel bir özellik. Bundan sonra iOS tarafında söylenmesi gereken önemli bir özellik yok. Tabi bunun Apple Intelligence ayağı da var ama onu ayrıca açmak gerekiyor. Ses ve ev kısmında bir kategori açtılar ve burada AirPods ve Apple TV'den bahsettiler. Şimdi ilk olarak AirPods'a kafa hareketleriyle aramayı kabul veya reddetme özelliği gelmiş. AirPods Pro'ya Voice Isolation özelliği gelmiş. Burada özellikle AirPods Pro dediler. Muhtemelen aşağı modelleri demek ki bu gelmeyecek. Apple TV'ye Insight özelliği gelmiş. Siz bir içerik izliyorsunuz. Insight özelliğini açtığınızda şu an çalan müziğin bilgisini, o an ekranda olan oyuncunun bilgisini size gerçek zamanlı olarak gösteriyor. Güzel bir özellik. Konuşma geliştirici gelmiş. İzlediğiniz içerikteki konuşmaları geliştiriyor, daha duyulabilir bir hale getiriyor. Bir diğer özellik, siz içeriği sessize aldığınızda veya biraz geriye aldığınızda belli bir süreliğine altyazıları otomatik olarak açıyor Apple'ın ince dokunuşlarından birisi. Bunun yanı sıra son olarak 21'e 9 Projectors dediler. Projectors, hani ben orayı tam fazla anlayamadım ama Apple TV'ye 21'e 9 desteği gelmiş diyebiliriz. Bunu söyledikten sonra ses ve ev kısmında ciddi bir şey söylemediler. Bundan sonra saat arayüzü WatchOS 11. Bunu iki kısma ayırabiliriz. Fitness ve kilit ekran şeklinde. Şimdi fitness kısmında Training Load diye bir özellik getirdiler. Kalp ritmi, adım, yükseklik gibi verileri sizin yaş ve kilo bilginize göre yorumlayarak efor seviyenize dair bir derecelendirme veriyor. Bunun yanı sıra fitness uygulamasının özet görünümünü artık özelleştirebiliyorsunuz. Fitness uygulaması üzerinden günlük hedef ayarlayabiliyorsunuz. Bir diğer güzel özellik, bir diğer güzel uygulama Vitals adında bir uygulama geldi. Bu uygulama bildiğiniz gibi Apple Watch sizin sürekli sağlık verilerinizi ölçüyor. Eğer sağlık verilerinizde olağan dışı bir hareketlendirme varsa, anlamsız bir hareketlendirme, genel çerçevenin dışına çıkma varsa bu konuda sizi bilgilendirecek ve bunun neden olduğuna dair birkaç tane de öneri verdiğini orada gösterdiler. Bunun dışında kilit ekranı kısmına gelirsek artık kilit ekranına senaryoya göre otomatik olarak widgetlar ekleniyor. iPhone'daki Live Activities özelliği Apple Watch'a geliyor. Check-in adında bir özellik vardı. Durum denetleme şeklinde geçiyor sanırım Türkçe'de. Siz bir koşu, spor aktivitesi vesaire bir şey başlattınız. Gerekli ayarlamaları yaptığınızda karşı tarafa koşunun bittiği bilgisini otomatik olarak gönderebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Bunun yanı sıra son olarak makine öğrenmesiyle saat kadranı için otomatik olarak fotoğraf seçildiğini söylediler ve buraya saate uygun bir şekilde yerleştiriyor. Siz sonradan bu saat kadranı üzerinde keyfinize göre özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Bunun dışında WatchOS 11'de bir geliştirme var mı derseniz hani benim gördüğüm yok. Bunları söyledikten sonra iPadOS'a gelirsek. Bütün iOS geliştirmelere iPadOS'a da geliyor uygun olanlar. Bunun yanı sıra yüzen bara yeni bir özellik getirmişler. Siz bir uygulamadaki butonu yüzen bara sürükleyip oraya getirebiliyorsunuz. Bu özelliği 3. parti geliştiricileri de açmışlar. 3. parti uygulamalar bu yüzen bara adapte oldukça bunun çeşitli uygulamalarını göreceğiz diye düşünüyorum. SharePlay özelliği geliştirilmiş. Bir kişi sizinle ekran paylaştığında bunun üzerinde çizim yapabiliyorsunuz veya o ekranı doğrudan kontrol edebiliyorsunuz. Eğer karşınızdaki kişi cihazın ayarlarını çok fazla bilmiyorsa ekranı doğrudan kontrol ederek onun için ayarları yapabilirsiniz. Zaten örnek olarak da bunu gösterdiler. Bir diğer Apple'ın uygulaması Freeform. Freeform'u siz artık oradaki tahtayı sahnelere ayırabiliyorsunuz ve sahneler arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. iPad için önemli özelliklerden birisi iPad'e hesap makinesi geldi. Hesap makinesinin gelmesinin yanı sıra matematik notları diye bir özellik geldi. Ekranda matematiksel bir işlem varsa bunu otomatik olarak hesaplıyor. Ekranda değişkenlerin olduğu bir matematik işlem varsa bu değişkenleri algılıyor ve bu matematik işlemini tamamlıyor. Siz bir değişkende ayarlama yaptığınızda, değişiklik yaptığınızda hesaplamayı ona göre değiştiriyor. Ekrandaki değişkenlere göre grafik çizebiliyor. Ona anlık olarak tepki verebiliyor. Matematik notları güzel olmuş. Örneklerini ekranda görüyorsunuz. Kullanıldıkça birçok güzel özelliği çıkacaktır. İleride de bu geliştirecektir diye düşünüyorum. Gerçekten güzel olmuş. Bunları söyledikten sonra Smart Script diye bir özellik tanıttılar. El yazınızı fontlaştırıyor desek yanlış olmaz. Dediğim gibi cihaz sizin el yazınızla eğitiliyor. Siz yazarken el yazınızı gerçek zamanlı düzeltiyor ve hizaya sokuyor. Kopyalanan bir içeriği sizin el yazınızla yapıştırıyor. Mesela bir tarayıcıdan bir şey yapıştırdınız. Bunu el yazınızın fontuyla yapıştırıyor. Yazdığınız bir kelimede imla hatası var diyelim. Bunu sizin el yazınızın fontuyla düzeltiyor.
Bunun yanı sıra el yazılarını hizalamak, yere değiştirmek, yeniden yerleştirmek çok daha akıcı bir hale getirilmiş. Bunun yanı sıra silmek istediğiniz bir yazı varsa üzerini karalayarak silebiliyorsunuz. Smart Script hakkında başka bir şey söylemediler ve bununla birlikte iPadOS güncellemelerini bitirdik. Bundan sonra macOS'a gelirsek. Şimdi macOS tarafında iOS ve iPadOS tarafında getirilen geliştirmelerin uygun olanlarının tamamı macOS'a gelmiş. Örnek vermek gerekirse matematik notları Apple'ın macOS'taki notlar uygulamasında da çalışıyor. Bu verilebilecek güzel örneklerden birisi. Doğrudan Mac özelliklerine gelirsek iPhone Mirroring özelliği gelmiş. Siz iPhone Mirroring özelliğiyle iPhone ekranını Mac ile paylaşabiliyorsunuz ve bu ekranı Mac üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. iPhone'un bildirimleri doğrudan Mac'e geliyor. Bir iPhone bildirimi geldiğinde siz bu bildirime tıkladığınızda doğrudan iPhone Mirroring ekranında bu açılıyor. O uygulamayı ekranda görüyorsunuz ve kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca bu yansıttığınız ekrana Mac'ten dosya sürükleyerek iPhone'a dosya atabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik. İyi çalışacağı da muhakkak, kullananlara hayırlı uğurlu olsun. Yine bir Mac özelliği, pencereleri sürükleyerek artık ekranda otomatik olarak bölüp yerleştirebiliyorsunuz. Güzel olmuş, zaten arkada örneğini görüyorsunuz. Sunum modu diye bir özellik getirdiler. Bunun FaceTime ve Zoom gibi uygulamalarda desteklendiğini söylediler. Siz bir sunum yapıyorsunuz, ekranınızı paylaşmanız gerekiyor. Bütün ekranı paylaşmaktansa sadece sizin seçtiğiniz pencereleri paylaşabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra kamera tarafında da bir geliştirme var. Kameranın arka planını kesip istediğiniz fotoğrafı koyabiliyorsunuz. Arka tarafınızı paylaşmak zorunda kalmıyorsunuz. Yine güzel geliştirmelerden biri olarak söyleyebiliriz. Passwords diye bir uygulama getirdiler. Parolalar tek bir uygulamada toplanıyor. iPhone, iPad, Mac ve Vision Pro'da bu uygulama var. Hatta iCloud uygulaması ile birlikte Windows'ta da bu Password uygulamasını kullanabileceğiz. Bundan sonra Safari kısmına geçtiler. Safari hakkında birkaç tane bilgi verdiler. Safari'nin Chrome'dan aynı pilde 4 saat daha fazla video oynatabildiğini söylediler. Highlight özelliğini getirdiler. Safari sayfayı özetliyor ve sayfada önemli bir özellik varsa, mesela telefon numarası gibi, bunu öne çıkarıyor. Safari'nin videoları pencere içerisinde tam olarak oynatabildiğini gösterdiler ve ayrıca bunun yanında resim içerisinde resim özelliğini gösterdiler. Bunu niye gösterdiklerini çok fazla anlayamadım ben açık konuşmak gerekirse. Safari'den sonra oyun kısmına geldiler. Apple'ın bir oyun portlama aracı vardı. Game Porting Toolkit diye geçiyordu. Bunun ikinci versiyonu gelmiş. Oyuna dair bir diğer söyledikleri şey, Xcode ile birlikte iPad'e ve iPhone'a Mac oyunlarının getirilmesini kolaylaştırmışlar. Apple'ın bu konuya eğilmesi güzel. iPad'lerin gücüne zaten diyebilecek bir şey yok. Bir diğer tarafta da iPhone 15 Pro ve Pro Max'in gücünü gördük. Buraya gelen daha fazla büyük çaplı oyunları ileride göreceğiz gibi duruyor. Frostpunk 2 ve Control Mac'e geliyormuş. Bu haberi verdiler. Assassin's Creed Shadow yine Mac'e geliyormuş ve Assassin's Creed Shadow'u ben ayrıca söylememin sebebi şu. Bu oyunun ayrıca iPad'e geliyormuş. Ayrıca iPad'e geliyormuş diyorum. iPhone'a geliyor gibi bir şey söylemediler. Bence iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max'e de bu oyun gelir. Ancak sadece iPhone 16 Pro ve iPhone 16 Pro Max'e özel olabilir bu Assassin's Creed Shadow oyunu. Bu konuda oyunun çıkışını beklememiz gerekiyor. Muhtemelen iPhone 16 Pro ve iPhone 16 Pro Max lansmanında bunu söyleyeceklerdir. Bunları söyledikten sonra Mac tarafında söylenmesi gereken bir şey kalmadı. Apple'ın Apple Intelligence yapay zeka modeline gelebiliriz. Bir defa baştan şunu söylemek lazım. Bence bayağı iyi yapmışlar. Hiç lamicimiye gerek yok. Ben gayet ve yeterince iyi olduğunu söyleyebilirim. Hatta yeterince iyi çıkaralım oradan, gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Detaylarına gireceğiz. Bu konuyu yorumlarda da tartışabiliriz. Şimdi Apple Intelligence'ın yetenekleri neler?
Bir defa dili anlıyor ve üretebiliyor. Görselleri anlıyor ve üretebiliyor. Aksiyon üretebiliyor, aksiyon alabiliyor cihaz içerisinde. Ve Apple Intelligence modeli sizin kişisel verilerinizle kendisini eğitiyor. Kişisel verilerinizi anlamlandırabiliyor. Bunlar önemli detaylar. Bunlara dair birkaç tane örnek verdiler. Bunların üzerinden geçmek istiyorum ben. Bir defa dil yeteneklerine dair önemli bildirimleri öne çıkartabiliyor. Bu bildirimlerin ne olduğunu anlayıp. Writing Tools adında bir çeşit araç takımı, yazım araç takımı getirdiler. Bunda çeşitli işlevleri gerçekleştirebiliyoruz. Detaylarına gireceğiz. Görsel tarafına geldiğimizde çeşitli şekillerde görsel üretim mevcut. Hatta siz buraya kişi listenizden bir kişinin fotoğrafını ekleyerek ona özel bir emoji de oluşturabiliyorsunuz. Bu görsel oluşturma eskiz, illüstrasyon veya animasyon tipinde olabiliyor. Aksiyon tarafında çeşitli ve ilginç şeyler gösterdiler. Aksiyon tarafında çeşitli ve ilginç şeyler gösterdiler. Apple Intelligence çeşitli aksiyonlar geliştirebiliyor. Mesela Joz kişisinin geçen hafta paylaştığı dosyayı getir. Annem, Olivia ve benim olduğum fotoğrafları göster. Eşimin geçen hafta bana gönderdiği podcast'i çal gibi gibi. Bunlar spesifik işlemler. Bunları yapabildiğini göstermeleri bence gayet güzel olmuş. Bu örnekleri verdikten sonra Apple Intelligence'ın kendisi hakkında daha fazla detay vermeye başladılar. Apple Intelligence modeli sizin verinizle size özel eğitiliyor ve sistemin geneline hakim. Bir nevi size özel kişisel asistan gibi. Ardından yine bir tane örnek gösterdiler. Şimdi ortada iki tane etkinlik var. Birisi mail, birisi de poster. Mail ve posterden bu etkinliklerin ne olduğunu ve saatini anlıyor. Bunu takvime ekliyor. Sonra posterde bir konum bilgisi var. Bu konum bilgisini de anlıyor ve haritalarda yol tarifi başlatıyor. Bütün bunları Apple Intelligence'ın kendisi yapıyor. Arkada örneği gördüğünüz vakit zaten anlarsınız. Bunu yapabilmesi gerçekten güzel. Gerçek hayatta, pratik hayatta uygulanışını da görmek lazım ama. Bundan sonra dediler ki bunlar önemli ve kişisel veriler. Siz bunları birinin AI'deki cloud'una, cloud'daki buluttaki bilgisayarına göndermemelisiniz. Ve dediler ki Apple Intelligence A17 Pro işlemcisine sahip iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max'te ve iPad ile macOS tarafında da M1 ve üstündeki işlemciye sahip ürünlerde çalışıyor. Yani yanlış anlamadınız. iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max'te Apple Intelligence var. M1 ve üzerindeki işlemciye sahip iPad ve Mac'lerde Apple Intelligence var. Cihaz içerisinde, cihaz üzerinde çalışıyor. Ancak iPhone 15'te, iPhone 14 Pro'da, iPhone 14'te Apple Intelligence özelliği yok. Destek sayfasına baktığınızda da burada bu modelin ismini göremiyorsunuz. Sadece iPhone 15 Pro ile iPhone 15 Pro Max'i görebiliyorsunuz. Şimdi sizin aklınızda bazı sorular olabilir. Mesela iPhone 14 Pro'da iPhone 15'te neden yok diye. Birkaç tane ihtimal var. Birinci ihtimal şu. Ürün segmentasyonu dolayısıyla sadece iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max'e verdiler. Ben bunun zayıf bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Bir diğer konu şu. Yapay zeka motorlarına bakarsak güç olarak A14'ün 11, M1'in 11, A15'in 15.8, M2'nin 15.8, A16'nın 17, M3'ün 18, A17 Pro'nun 35, M4'ün 38. A16'dan A17 Pro'ya çıkışta çok ciddi bir, ciddiden kastım direkt ikiye katlanıyor. Bir artış görüyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Siz şunu diyebilirsiniz. M1'de çalışan A14'te neden çalışmıyor? Burada ikinci ve üçüncü ihtimale geliyoruz. Şimdi ya M serisi işlemcili modeller yapay zeka motorunun NPU'nun yetmediği yerlerde GPU kullanarak bu yapay zeka işlemlerini gerçekleştiriyor. Bildiğiniz gibi M serisi işlemcilerin GPU'ları yani ekran kartları çok güçlü ve siz bu GPU'yu yapay zeka işlemlerinde kullanabiliyorsunuz. Bir diğer ihtimal de şu ve bence en yüksek ihtimal şu. Yapay zeka modelleri çalışmak için yüksek miktarda RAM, VRAM istiyor.
iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max'te 8 GB RAM var. M1'in en düşük versiyonunda bile 8 GB RAM var. Ancak iPhone 14 Pro'ya, iPhone 15'e, iPhone 14'e baktığımızda bu modellerde 6 GB RAM var. iPhone 3'te zaten 4 GB RAM var. Ben yüksek ihtimalle RAM limitasyonu yediğini düşünüyorum. Mesela M1'de ve M2'de yapay zeka tarafında da bir darboğaz vardır ama onda hem RAM yeterli hem de GPU çok güçlü olduğu için GPU ile hallediyorlardır. Ancak en önemli konu bence RAM limitasyonu, bunu söylemek lazım. Bundan sonra dediler ki bazı modelleri çalıştırmak için daha güçlü modeller, daha güçlü bilgisayarlar gerekiyor ve burada Private Cloud Compute tanıttılar. Bu Private Cloud Compute Apple'ın kendi işlemcileriyle oluşturulan bir sunucu. İşte dediler ki biz bu sunucuyu, yazılımını Swift programlama dilinin güvenlik özelliklerinden yararlanarak inşa ettik. İstek söylüyorsunuz. Bunu değerlendiriyor cihaz içerisindeki model. Eğer ben bunu yapamam derse bunu sunucuya gönderiyor. Sunucu da işletiyor ve getiriyor. İsteğinizin sonucunu size gösteriyor. Burada gizliye dair birkaç tane şey söylendi. Dediler ki biz verilerinizi toplamıyoruz ve Apple tarafından bu veriler erişilmiyor. İkinci olarak bu veriler sadece o istek için kullanılıyor. Üçüncü olarak bu kodların bağımsız denetleyiciler tarafından denetlenebilir olduğunu ifade ettiler. Dördüncü olarak da biz bu verileri şifreliyoruz ve güvenliğini sağlıyoruz dediler. Kısacası şu: siz cihazdan bir şey istediniz. Cihaz bunun altından kalkamayacağını anladı. Apple'ın sunucularına gönderiyor. Güvenli ve gizli bir şekilde işleniyor. Cihaza geri geliyor ve size bunu gösteriyorlar. Bunları söyledikten sonra Apple Intelligence'ın yeteneklerine geçebiliriz ve ilk olarak Siri ile başlayalım. Şimdi dediler ki Siri Apple Intelligence ile çağ atladı. Gösterdikleri örneklere bakarsak da hakikaten çok ciddi bir gelişim var. Şimdi karşıdaki kişi diyor ki yarın Mir Ormanı'nda hava durumu nasıl diyor. Hatta orada Mir Ormanı demeden önce başka bir yerin adını veriyor. Dur diyor, yanlış söyledim, Mir Ormanı'ndaki hava durumu nasıl diyor. Bu yanlış anlaşılmaya aldırış etmeden doğru bir şekilde anlıyor ve hava durumunu gösteriyor. Ardından şunu yapıyor. Mir Ormanı demeden orası için yarın saat 9'a yürüyüş etkinliği kur. Şimdi orası neresi? Az önce sorduğum Mir Ormanı. Burada bize Siri'de göstermek istedikleri şey şu. Siri artık daha akıllı, olaya daha geniş çerçeveden bakıyor. Sen az önce Mir Ormanı dediysen, şimdi orası için şunu şunu yap dediysen orasının Mir Ormanı olduğunu anlıyor ve bu işlemi buna göre gerçekleştiriyor. Olaya geniş çerçeveden bakıyor. Bundan sonra ben örnek vereyim. Mesela bunun başka uygulamaları ne olabilir? Oranın hava durumunu kardeşime SMS olarak at. Bu bir örnek. Siri bu komutu anladığında o ormanın hava durumunu kardeşime SMS olarak atacak. Bunu özetleyecek. Yarın şöyle güneşli, böyle güneşli vesaire vesaire diye. Bunun gibi birçok örnek var. Arkada geçiyordu. Siri cihaza genel olarak hakim ve çok daha akıllı gözüküyor. Siri'ye dair verdikleri bir diğer örnek, Siri ile artık yazarak iletişime geçebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel olması gereken bir özellik. Bir diğer Siri özelliği, hani Siri'nin yapmasını istemiyorsunuz da nasıl yapıldığını tarif etmek istiyorsunuz. Bir işlemin, bir ayarın nasıl yapılabildiğini Siri size tarif ediyor. Bunun yanı sıra Siri ekranı takip edebiliyor. Ekrandaki içerikleri anlamlandırabiliyor. Bize gösterdikleri örnekte bir tane konuşma var ve konuşmada konum var. Diyor ki bu konumu onun kişi kartına ekle. Orada bir kişi var. O anki ekranda bir konum var. Bu konumu dediğiniz vakit ekrandaki konumu alıyor. Onun kişi kartına dediğiniz vakit ekranda mesajlaşılan kişi olduğunu anlıyor ve onun kişi kartına ekliyor. Yani Siri bir şeyleri anlıyor. Siri daha akıllı. Bunu söylemek lazım. Bunun yanı sıra şunu söylediler. Siri sistem genelini tarıyor. Kişisel verilerinizi anlamlandırıyor, indeksliyor. Buna göre hareket ediyor. Buna bir örnek verdiler. Stacy'nin New York'ta pembe ceket giydiği fotoğrafları göster. Bunları gösteriyor. Bir tane fotoğraf seçiyor ve diyor ki bu fotoğrafa şu işlemi uygula. Fotoğrafta bir işlem uyguluyor. Sonra ardından diyor ki bunu, bakın fotoğraf falan filan demiyor. Bunu Stacy'nin biyografisi notuna ekle. Notlardan Stacy'nin biyografisinin olduğu nota bu fotoğrafı ekliyor. Bunlar gerçekten güzel örnekler. Bunun gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gerçek hayatta ne kadar başarılı çalışacak buna bakmak lazım. Ayrıca dediler ki bu işlemlerin App Intents adında bir framework'le mümkün olduğunu, bu framework'ün üçüncü parti uygulama geliştiricilerine açıldığını söylediler. Uygulamalar buna adapte oldukça ortaya gerçekten güzel işler çıkacağını ben düşünüyorum. Şimdi çok kez söyledim, bunu bir kez daha söyleyeyim. Çünkü kendileri de birçok kez söyledi bunu. Apple Intelligence sizin kişisel verilerinizi cihaz içerisinde semantic index diye söylediler onlar. Türkçesi anlamsal dizin diye geçiyor. Cihaz içerisinde bunları indeksliyor, bunları tanıyor. Biz buna kişisel asistanın sizin verilerinizle eğitilmesi gibi diyebiliriz. Bu sayede sizin verinizi öğrenerek, tanıyarak başarılı sonuçlar ortaya çıkarıyor. Hatta mesela buna dair bir örnek verdiler. Siz Ivana adlı kişiyle kitaplar hakkında bir şey konuşmuşsunuz ama nerede, nasıl, ne şekilde, ne zaman konuştuğunuzu bilmiyorsunuz. Ivana ile kitaplar hakkında konuştuğum mesajlaşmaları getir. Hemen ekranda iki tane mesajlaşmayı gösteriyor. Veya mesela bir başka örnek, çekilmiş bir ehliyet fotoğrafı var. Onu otomatik olarak tanıyor. Ehliyet numaranızı görüyor ve doldurulması gereken yere doldurayım mı diye soruyor. Tekrar tekrar söyledim, tekrar söyleyeyim. Apple Intelligence iPhone 15 Pro ile iPhone 15 Pro Max'te çalışıyor. Bunun yanı sıra M1 ve üzerindeki işlemciye sahip iPad ve Mac'lerde çalışıyor. Bunları söyledikten sonra sistem genelinde çalışan Writing Notes özelliğini gösterdiler. Bu özellik yazınızı farklı bir şekilde yazabiliyor. Bu yazınızı farklı bir şekilde yazarken yazının nasıl yazılacağını da ayarlayabiliyorsunuz. Örnek mesela şiir gibi yaz dediğiniz vakit şiir şeklinde yazıyor. Arkada onu gösteririm. Yazım tonunuzu değiştirebiliyor. Daha profesyonel ton, daha samimi ton gibi gibi. Proofread adında bir özellik gelmiş. Bu özellik imla, kelime seçimi ve cümle kurma konusunda metni tarıyor ve size öneriler gösteriyor. Bunların yanı sıra bu Writing Tools özelliğinde metin özetleme özelliği de mevcut. Bu özelliği geçtikten sonra Smart Reply diye bir özellik gösterdiler. Size bir mesaj geldi. Bu mesajı otomatik olarak cevaplıyor. Mesaj içerisinde karşı taraftan size sorulan bir özellik varsa evet hayır olacak şekilde size bunları soruyor. Sizin cevabınıza göre otomatik verilecek cevabı değiştiriyor. Bunları söyledikten sonra mail tarafına geldiler. Maillerin başlığı altından bir mail gelir mesela size. Bir başlık vardır. Hemen altında da o mailin başlangıcı yazar. Burayı artık mailin özetiyle değiştiriyor. Ayrıca siz maile girdiniz diyelim. Mailin üst tarafında şu an bulunduğunuz mailin bir özetini yapıyor. Bunun yanı sıra mail uygulamasının bir diğer özelliği, demiştim ya mail uygulamasında mailleri gruplandırıyor diye, e-postaları gruplandırıyor diye. Bunun içerisinde de ayrıca yapay zekayla en önemli mailleri en yukarıda size gruplandırıyor ve gösteriyor. Bu özetleme ve öne çıkarma özelliklerini kilit ekranında da gösterdiler. Ayrıca hani bildirimin altında bir mesaj olur, onun başlangıcı olur ya. Burayı değiştiriyor ve burada bu bildirimin neye dair olduğunu size kısaca özetliyor. Reduce Interruptions diye bir özellik gösterdiler. En önemli ve kritik bildirimi en yukarıya tek başına çıkarıyor. Örneğini görürsünüz.
Bundan sonra Genmoji özelliğine geçtiler. Prompt girerek emoji oluşturabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bu emojileri oluştururken kişilerin fotoğraflarını da işin içine dahil ederek kişiselleştirilmiş o kişiye özel emojiler oluşturabiliyorsunuz. Örneklerini gördüğünüzde zaten anlayacaksınız. Image Playground adında bir özellik tanıttılar. Burada prompt girmenize gerek yok. Size çeşitli hazır presetler veriyorlar. Bunları seçerek emoji oluşturabiliyorsunuz. Yine buraya kişilerin fotoğraflarını ekleyebiliyorsunuz. Tekrar tekrar söylediğim üzere örnekleri gördüğünüz vakit zaten bunun ne olduğunu anlayacaksınız. Image Playground özelliği uygulamaların içerisinde çalıştığı gibi ayrı bir uygulaması da olacak. Bunu geçtikten sonra Notes uygulamasına geldik. Image Wand adında bir yeni kalem tipi tanıttılar. Sizin çiziminize dayanarak o çizim üzerinden bir fotoğraf oluşturabiliyor veya notunuzda boş bir bölge var. Sizin notunuzdaki kelimelere dayanarak yeni bir görsel üretebiliyor. Bunun yanı sıra fotoğraflar uygulaması içerisinde birkaç tane de Apple Intelligence özelliği de var. Görsellerden obje temizleme gelmiş. Fotoğraflar uygulamasında kelimeyle fotoğraf arayabiliyorsunuz. Videolar içerisinde de arama yapabiliyorsunuz. Güzel bir özellik gerçekten. Fotoğraf ve videolarınızı tarıyor. Siz prompt girerek bir hatıra videosu oluşturabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Notlar uygulamasına geri dönersek bunu ayrıca gösterdiler. Bir ses kaydettiniz diyelim. Bunu yazıya dökebiliyor ve bunu ayrıca özetleyebiliyor. Bu yazıya dökme ve özetleme meselesi arama kayıtlarında da mevcut. Siz arama kaydı yapabiliyorsunuz. Bu arama kaydını yazıya dökebiliyor. Yalnız bu Türkiye'de açık olur mu onu bilmiyorum. Onu söylemek lazım. Bunları söyledikten sonra Apple Intelligence'ın kendi özelliklerini bitirdiler ve üçüncü parti yapay zeka modellerine geldiler. Şimdi dediler ki piyasada farklı yapay zeka modelleri var. Biz bunları da kullanmanızı istiyoruz ve ilk olarak sektörün lideri ChatGPT ile başlıyoruz. Altını tekrar çiziyorum. Benim anladığım kadarıyla ChatGPT ilk olmayacak. Farklı yapay zeka modelleri de gelecek ama ilk olarak ChatGPT gelmiş. Şimdi dediler ki sisteme ChatGPT'yi entegre etmişler. Eğer üyelik girmezseniz sizin istekleriniz ve IP adresiniz OpenAI tarafından depolanmıyor, işlenmiyor vesaire, erişilmiyor vesaire vesaire. Üyeliğinizi girmediğiniz vakitte standart modeli kullanıyorsunuz. Eğer siz ücretli üyeliğinizi kullanmak istiyorsanız hesabınızı girebiliyorsunuz. Ancak siz üyeliğinizi girdiğiniz vakit OpenAI'nin kendi veri toplama politikalarına tabi oluyorsunuz. Farklı yapay zeka modellerinde eklemeye niyetimiz var dediler. Şimdi ChatGPT Siri'ye eklemişler. Siri'de bir siz bunu ChatGPT'ye sor diye bir seçenek çıkıyor. Örnek olarak bir fotoğraf çektiniz, bana bir dekorasyon önerisi ver diyorsunuz. Bunu ChatGPT'ye gönderiyorsunuz, size bir sonuç veriyor. Bunu Writing Tools'a da eklemişler. Burada ChatGPT'nin yazım ve görsel özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Birkaç kelimeyle metin oluşturabiliyor. Oluşturulan metne göre görsel oluşturup ekleyebiliyorsunuz. Yine üçüncü kez söylüyorum. Diğer AI modellerini de eklemeye niyetimiz var dediler. Bunu söylemek lazım. Bundan sonra bu ChatGPT meselesini geçtiler. Birkaç tane daha şey söylediler. Apple Intelligence'ı uygulamaları monte etmek için geliştirici SDK'ları yayınladıklarını söylediler. Ayrıca Xcode'a bir özellik gelmiş. Artık Xcode'da cihaz içerisinde çalışan kod tamamlama özelliği var. Güzel bir özellik. Bundan sonra yine önemli bir detay, çalışma koşullarına dair bir detay. Bu sene Amerikan İngilizcesiyle çalışmaya başlayacak. Gelecek sene diğer diller. Ben gelecek sene Türkçenin geleceğini düşünüyorum.
Bekleyip görelim ama bu sene sadece Amerikan İngilizcesi. Ben yanlış duymadıysam özellikle Amerikan İngilizcesi olarak söylediler. Ve tekrar söyleyelim. iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max'te çalışıyor. 14 Pro, 15 vesaire bunlara yok. iPad ve Mac tarafında da M1 ve üzerindeki işlemciye sahip ürünlerde Apple Intelligence çalışacak. Durum bu şekildeydi. Ben Apple Intelligence'ı beğendim. Gayet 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 güzel olduğunu söyleyebilirim. Buna rakipler gelecektir. Diğer firmalar buna rakip verecektir. Rekabet iyidir. Genelde bu tip meselelerde biraz Apple ortalığı karıştırıyor. Mesela AAA oyunların, büyük oyunların iPhone'a gelmesi de buna dair örneklerden biri olarak verilebilir. Bekleyip göreceğiz. Rekabet iyidir. Apple da Apple Intelligence ile birlikte bence gayet güzel bir güncelleme getirmiş. Hani diğer klasik güncellemeler, yani diğer klasik güncellemeler o konuda da Apple ekosistemini daha sert bir şekilde kullanan, Apple ekosistemini hayatına daha sert bir şekilde entegre etmiş kişiler yorumlarda yorum yaparsa güzel olur. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.